Demek ki ihlas ve takvaya dikkat etmemiz lazım. Yani ne yazık ki diğer ibadetlerde olduğu gibi kurban ibadetinde de zaman zaman bu ihlas ve takvanın kaybolduğunu görüyoruz. Mesela her şeyin fiyatı maliyetine göre değişebilmektedir yani. Memleketimizde kurban fiyatları artık kurbanın maliyetine göre değişmekte. Yurt dışında da o şekilde. Fiyatlar arasında epey farklılıklar olabiliyor. Hiç bu konuda art niyetli ileri geri konuşmamak lazım. Elbette yurt dışında muhtaç olan yerlere imkan varsa, yani kesilmek üzere kurban bedelini göndermek güzel bir şey. Mesela bugün imkan olsa, ki ben soruşturuyorum, pek imkan gözükmüyor Gazze'ye kurban bedeli gönderip orada kurban kestirmek ne kadar güzel olur. Ama o bedeli oraya gönderip orada kurban kestirmek imkansız gibi gözüküyor. Rabbim bunu bu hale getirenlere müstahak olduğu cezayı versin diye dua ediyorum. Ama diğer ülkelerde organizeler yapılıyor. Haliyle maliyet sebebiyle orada fiyatlar buraya göre daha düşük oluyor. Varlı olan kimseler bakıyorum daha ucuz diye oraya kayıyorlar. Bu çok kötü bir şey nedir hani? Hani mali imkanı yerinde olmayabilir. Vaktiyle bir şahıs aradı. Hocam dedi, benim oğlum askerdeydi. İşte o zamanlar büyük korku, tehlike. Şimdi elhamdülillah yetkili kimselerin gayretleriyle bir sürece girildi biliyorsunuz. Fazla detaya girmeyeyim. Allah sonunu hayır eylesin. Temennimiz bu akan kanın bir önce durmasıdır yani. Bu sürecin vatanımıza, memleketimize, milletimize, dinimize, devletimize faydalı bir şekilde sonuçlanması. Bütün duamız budur yani. Rabbim tamamını erdirsin. İşte oğlum askerden sağ salim dönerse bir kurban keseceğim diye adak yaptım. Oğlum da geldi. Ben kestirmek istiyorum. Siz kestirebilir misiniz? Olur dedim ama biz vakıf olarak o gün öyleydi. 10 bin liraya kesiyoruz deyince hocam bu bana yüksek gelir. Benim o kadar imkanım yok.
Falanca vakıf kuruluş adıyla şurada 2000 liraya kestirebiliyorum. Olur mu? Dediğin gibi ise, yani hakikaten öyleyse olur tabii. Ama öyle olup olup olmadığını kim biliyor? Bir sen biliyorsun, bir de Allah biliyor yani. Ya ucuza kaçmamak lazım ya. Yakın bir zamanda birkaç gün önce az çok durumunu bildiğim bir kişi, yurt dışı faaliyetiniz var mı? Yok dedim. Biz kendi vakfımızda burada kestiriyoruz. Yurt dışı faaliyetimiz yok. Ben falan yere göndereceğim. Çünkü kendi anlatıyor, ben sormuyorum. İstediğin yere gönder. Ama bir şey söyleyince biz de bir şey sorma durumunda kaldık. Falan yere göndereceğim. İşte orası da muhtaç. Oraya da yardım etmek lazım deyince güzel dedim, Allah kabul etsin. Ama sen oraya 4 tane kurban parası gönder dedim. Niye 4 tane kurban bir tane değil mi? Doğru ama buradaki bir kurban parasıyla orada 4 tane kesebiliyorsun. 4 tane gönder de anana, babana, dedene niyetlen. 4 tane gönder de ben senin samimi olduğunu inanayım dedim. İyi demişim cemaat. Ne adamsın be. Ama eminim ki suizan etmiyorum. Ucuza kaçtığı için oraya gönderecek yani. Peki sen ucuza kaçarak oraya kurban gönderirsen Allah sana ne yapar? Ucuza kaçarak sevap verir. Ya Rabbim muhafaza eylesin yani. Kurban vaciptir. Mali imkanı yerinde olan, nisap miktarı olan kişilerin bir evde kimin bu malı varsa, anne, baba, oğlan, gelin neyse kimin varsa hepsinin birer tane kesmesi lazım. Bir evde bir kurban kesilir, yok öyle bir şey. Evin büyüğü keser ve evin erkeği keser, yok. Evde kimin nisap miktarı malı varsa hepsi birer tane kurban kesecek. Kimin yoksa o kesmeyecek. Bazen karı koca yalnız, o çocuklar ayrılmış, baş başalar. Kadın kesmesi lazım, para onun kocası adına kesiyor, yanlış. Ve işi sıraya koymuşlar. Yaşar, işi sıraya koymuşlar. Bir sene kadın kesiyor, bir sene adam kesiyor. Halbuki bu iş sırayla değil, parayla para. Para kiminse o kesecek yani.
Tecim anladın değil mi? Yani öyle. Özkan'a da söyle yani. Bunları iyi öğrenin. Ya para kiminse o kesecek yani. Yani ihmal etmeyelim ve canı gönülden gücümüz yettiği kadar bunu güzelce yapalım. Hele hele bir evde bir kurban kesiliyorsa onu mutlaka evimize keselim. Bir yere bağış yapmayalım. Evde keselim derken şehir hayatı, hayvan alıp evde kesme imkanı yok. Ama münasip bir yerde kestirip hissemizi eve getirelim. Eşimiz, bak eşim, hanım, çocuklar. Ha işte bu bizim kurbanımız. Yani kurban bayramını evde ailece yaşayalım yani. Ama çoğu kimseler, ne bileyim ben üzülüyorum. Bazen geliyorlar vakfa, soruyorum başka yok dedi. Sadece ben kesiyorum. Eşin yok. Olmaz. Biz bu hizmeti vermiyoruz. Dudullu'da şurası var. Git oraya yazıl, oraya kestir. Kurban al eve götür. Ya hocam kim uğraşacak ya birkaç kilo, bak öyle diyor, birkaç kilo et alırım diyor. Ula bu et bayramı mı? Ne adamsın be? Allah hidayet versin. Bu kurban bayramı. Bir tane kesiyorsan kimseye vermeyeceksiniz. Evinizde yaşayacaksınız o kurban bayramını. Çocuklara bir hatıra olacak yani o. Çocuklar onu görecek. Milli, dini emirlerimizi, örf ve adetlerimizi yaşayarak çocuklarımıza göstereceğiz yani. Evet, ben bu vesileyle Kurban Bayramımız 6 Haziran'da olacak inşallah. Şurada biraz zaman var. Tebrik ediyorum.